Biz bu işin esasındaki niyeti şu. Bu motosikleti daha önce Osman Gazi Köprüsü'nde 400'e çıkan, yani dünyada production bike olarak, yani bir fabrikanın ürettiği, hiç kurcalanmayan dünyadaki en hızlı motor bu. Yani bunu fabrikada yapan test pilotları da dahil 400 km hızı çıkartamadı. Biz bunu Türkiye'de biraz böyle pilotajla, biraz rüzgara hesap ederek 400'e çıkartmıştık. Bu bir rekor olmuştu ve gerçekten çok ses getirmişti. Daha sonrasında bu motora karşı F-16 uçağı, Formula 1 aracı, dünyanın en hızlı arabalarına yarış yapıldı. Onlarda da hiç kimse geçemedi. Yalnız bu Ferrari neden? Bu Ferrari'nin şöyle bir farkı var. Daha çok yeni çıktı. Ferrari'nin ürettiği 1000 beygirlik tek araba. Yani Ferrari markası bundan daha hızlı bir araba üretmedi. Bugüne kadar birçok şeyle denedim arabayı. Farklı farklı motorlarla denedim ve hiçbiri Ferrari ile baş edemedi. Hepsinden çok hızlıydı. Çok büyük bir merak konusuydu. Bunun daha önce fotoğraflarını da paylaştığımda insanlar merak ediyordu. Yani bu ikisi arasındaki yarış ne olur? Bu benim de çok merak ettiğim bir konuydu. Bugün buraya gelirken nasıl bir senaryo çıkacağını inanın bilmiyordum. Tahminlerime göre Ferrari açıp araya gidecek. Belki 200-250 km hızdan sonra H2'yi yakalayacak ve geçecek. Sonuç neydi? Benim umduğumun çok üstünde oldu. Evet, Ferrari çok hızlı. Gene arayı açtı gitti. Diğer motorlar olduğu gibi. Diğer motorlar yakalayamıyordu Ferrari'yi. Ama bu arkadan öyle bir gelip geçti ki sanki Ferrari yarım gaz gidiyordu. Gerçekten bu köprüde olması, bu köprünün bugün kış ayında açılışından sadece birkaç gün önce böyle bir havada bu deneyimi yaşamak, bu testi gerçekleştirmek benim gerçekten hayallerimden biriydi. Daha bu köprünün tarihi açıklandığı gün acaba olur mu demiştim. Ama zaman geçti, yıllar geçti aradan ve özellikle böyle bir araç oldu. Bu araç ikisini denemek harikaydı. Hepinize teşekkür ederim. Gerçekten Hani beraber bir günlük 24 saat bile olmadı daha henüz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu işe girdiğimiz hep beraber 24 saatten daha az kısa bir sürede her şeyi hazırladık. Çok güzel bir iş çıkarttık.
Mart ayı.
İnşallah köprünün tanıtımına da, bu yatırımın, Türkiye'de yapılan bu güzel yatırımın tanıtımına da dünya genelinde izlenecek bir video hazırladık. İnşallah da herkes beğenir. Ben iyi olduğuna eminim. Birkaç gün sonra biz hep beraber izleyeceğiz inşallah.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.